Herkese merhaba, İyi ki Almışım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere fissler düdüklü tencerede mercimek çorbası nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla paylaşacağım. Tencereye zeytinyağı ve rendelenmiş sarımsağı koyuyorum. Sarımsağın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı domates salçasını koyuyorum ve tekrardan yağ ile salçayı özleşene kadar kavuruyorum. Daha sonra üzerine baharatlarını koyuyorum. Baharatlarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Salça ile baharatları da 1-2 dakika kavurduktan sonra çok fazla kavurmuyorum, baharatları yakmıyorum. Üzerine mercimekleri koyuyorum. Mercimekleri de 1-2 tur kavurduktan sonra üzerine 2 su bardağı mercimek koymuştum. 2 su bardağı mercimek için toplamda 12 su bardağı su kullanıyorum. Oda sıcaklığındaki suyu kullanıyorum. Ve şöyle bir tüm malzemeleri suyu ekledikten sonra özleştiriyorum. Tencerenin kapağını kapatacağız. Tencerenin kapağındaki kırmızı nokta ile tencerenin sapındaki işaret bir araya gelecek, yani aynı hizaya gelecek şekilde kapağı tencerenin üzerine oturtuyorum. Kapağı kapatıyorum. Kapağı sola doğru çeviriyorum. Ocağın altını yakıyorum. İki çizginin çıkmasını bekliyorum. Kapağı kapattığınızda tencerenin kulp kısmındaki rengi bu şekilde yeşil olacak. Ocağın büyük gözünde, yüksek ateşte iki çizgi çıkana kadar bekliyorum. Pişerken çıkan sesi duymanız için de bu aşamaları kesmiyorum.
İki çizgi çıktı. Ocağın altını kısıyorum ve 10 dakika bu şekilde pişiriyorum. Bu şekilde ön tarafta bir de kulpunun olduğu yerde buhar çıkış yerleri var. Şimdi 10 dakika geçti, ocağın altını kapatıyorum. Ben genelde kendi kendine buharının inmesini bekliyorum ama siz eğer buharı çıkarmak isterseniz onu da göstereceğim size. Tencerenin kulp kısmında buhar çıkış noktası var, işaretle gösteriyor. Oraya çok hafif bastırarak buharı çıkartıyorum. Bu işlemi ocağı kapatır kapatmaz yapmıyoruz. En az bir 5 dakika geçmesini bekliyoruz. Ve buhar çıkış düğmesine çok hafif dokunuyoruz. Çok hafif bastıra bastıra buharı çıkartıyoruz. Eğer birden buhar çıkış düğmesine bastırırsanız içerisinde oluşacak basınçtan dolayı köpürerek çok hızlı bir şekilde böyle fışkırtarak buharlar çıkabilir. Dikkat edelim kesinlikle. Dediğim gibi ilk 5 dakikadan sonra çok az yavaş yavaş dokunarak buharı çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buhar tencerenin kulp kısmındaki buhar çıkış noktasından çıkıyor. İki çizgi tamamen inene kadar bu işlemi yavaş yavaş yapalım. Sesi duymak isteyenler için bu kısmı kesmiyorum. İki çizgi tamamen indikten sonra buhar çıkış düğmesine tamamıyla bastırabilirim. Bu şekilde bastırıyorum. Yeşil olan kısım görmüş olduğunuz gibi kırmızıya döndü ve tencerenin kulpunu sağa doğru çeviriyorum ve düdüklü tencerenin kapağını açıyorum.
Bu aşamada isterseniz blenderdan geçirebilirsiniz ama blenderla geçirmeye gerek yok. Çırpıcı ile 1-2 dakika çırpmanız yeterli olacaktır. Mercimekler çok güzel pişti ve eridi. Bu şekilde çırpıcıyla çırptıktan sonra mercimek çorbamız servise hazır, tam kıvamında çok güzel oldu. Sizler de evlerinizde düdüklü tencerede çok kısa sürede mercimek çorbası yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Fissler düdüklü tencere ile alakalı sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.